Haber Anadolu'dan merhaba sevgili seyirciler. 88. bölümümüzle karşınızdayız ve yaklaşık yarım saat birlikte olacağız. Aslında şu sıralarda diğer televizyon kanallarında pek çok program yayınlanıyor. Ancak Haber Anadolu bizi biz yapan değerleri ekrana getiriyor. Anadolu'nun sesini, sizin sesinizi yansıtmaya gayret ediyor. Eğer siz de bizi biz yapan değerleri izlemek istiyorsanız işte şimdi Türkiye'nin dört bir yanından derlediğimiz haberler, ilginç olaylar ve Anadolu'ya özgü rengarenk görüntülerle Haber Anadolu başlıyor. Efendim, yaz mevsimi Anadolu'da şenlik demek, festival demek ve artık yavaş yavaş bu festivaller sona ermekte. Şimdi sizi Ankara'nın Çubuk ilçesine götürmek istiyoruz çünkü gerçek anlamda bir uluslararası festivale ev sahipliği yapıyor Çubuk. Ankara'nın Çubuk ilçesinde tarım ve hayvancılık temel geçim kaynağı. Ama Çubuk ismi neredeyse turşuyla özdeş. Hal böyle olunca şenlik ve etkinlikler de turşu için yapıldı.
Yengem buyurun, şöyle buyurun efendim. Buyurun. Ablam buyurun.
Toplam 300 tezgah vardı ürünlerini, eserlerini sergileyen. Hamur işi için şenliklerden önce Çubuklu kadınlara 2 ay süren seminer düzenlendi. Yani hepsi sertifikalı, hepsi eğitimli. Yabancı ülkelerden sergi açan da vardı. Etkinliklere yabancı ülkelerden katılanlar da. Taşıyor. Özellikle gösterilere pek çok ülkeden halk dansları topluluğu katılıyor. Ama gösterisini tamamlayan adeta koşarak turşu yemeye geliyor. Hatta kendi aralarında yarışıyorlar.
Начинаем! Руками! Руками, руками! Быстрее! Можете не прожевывать, бросайте вперед!
Sol tarafta ikinci yarışmacı bitirmek üzere. Go! <laughs>
Turşu. Belki birinciye turşu hediyemiz var.
Tebrik ederiz. Congratulations. <laughs> Şimdi bu birinciye bir ödül var. Tesisin işletmecisi versin. Buyurun. Birincilik ödülü geliyor. Birincilik ödülü, bu tarafa gelin. Evet. Şöyle. Çok güzel. Tamam.
Çok güzel.
Bu da sizin ödülünüz.
Teşekkür.
Peki çubukta turşunun sırrı ne? Bu elinizdeki ne?
Kozalak turşusu.
Ne işe yarar?
Diyabet hastalığına, kalp hastalığına suyu içiliyor. Kendisi yenmiyor. Ben de diyabet hastasıyım, denedim. Düşürüyor şekeri.
İlginç. Böyle ilginç turşular kuruyor musunuz?
Evet.
Başka neyin turşusu var?
Çekirdek turşusu var, gül turşusu var, çiçek turşusu var.
Çekirdek, gül.
Evet.
Bunlar 2 kilo 4 milyon lira efendim.
2 kilosu 4 lira.
4 lira efendim.
Başka ne turşuları var?
Turşuları, soğan turşumuz var efendim.
Soğan turşusu.
Evet efendim.
Güzel olur mu?
Çok güzel olur efendim. Ya domates, kırmızı domates.
Domates. Başka?
Ya patlıcan, haşlanmış patlıcan efendim.
Haşlanmış patlıcan var.
Haşlanmış patlıcan.
Evet.
Ya ezmemiz var efendim. Domates, biber, sarımsak.
Domatesten ezme.
Evet, domates, biber, sarımsak. Bu çok güzel olur efendim.
Kahvaltılık mı o da?
Kahvaltılık. Soyulmuş sarımsak turşusu. Bu da çok güzel olur efendim.
Çok güzel, çok güzel. Kelek turşusu.
Bu da kelek, içi dolgulu kelek efendim.
Ne var onun içinde?
Bunun içinde domates, biber, sarımsak, lahana, maydanoz hepsi karışım var içinde, dolgulu. Çok güzel bir şey.
Şu kelek nasıl?
Bu da kavun turşu, karpuz turşusu efendim.
Bu kavun karpuz.
Evet, karpuz.
Çubuk Turşu ve Kültür Şenlikleri resmi olarak da uluslararası bir festival. Çubuk deyince akla ne gelmeli de bu festivalle birlikte öne çıkmalı?
Çubuk deyince akla önce turşu, etimiz ve yöresel ürünlerimiz gelmeli. Biz bu yıl 3. festivali yapıyoruz. Yalnız ilk festivale başlamazdan evvel Türkiye'deki ulaşabildiğimiz tüm festivalleri gezdik. Hatta Kıbrıs'taki festivalleri gezdik. Ve bunların içerisinden en güzel taraflarını cımbızla çekerek değişik bir sentez oluşturmaya çalıştık.
Peki efendim, bu festivaller sayesinde o satacak ürünlerinize yönelik bir katkı sağlanabiliyor mu Çubuk'ta?
Ekonomik yönden insanlarımız çok önemli şekilde istifade ediyorlar. Turşularla ilgili bir turşucunun bir yıl içerisinde sattığı turşuyu 3 gün içerisinde, 4 gün içerisinde sattığını görmekteyiz.
4 gün süren etkinlikler boyunca 5 ton turşu ikram edildi.
Tip tip bo bo, tip bo.